Where we pray that they straight away. All the nation. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on. Hey. Me love ya comes out of devotion. Where it all come from? To rule ya, hey. Spread to the world, all over the world, yeah. In Trench Town, I'm on my mission. Oh yeah. Where we pray that they straight away. All the nation, everybody listen now. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on, all over the world. Hey. Let the sun shine down upon your face. No need to run, you in the right place. And me know that you feel what we are gonna tell you now. So gather all your friends around and come jump in at the club, 'cause this sound I gonna move you. So prove you right. Feel it tonight, Lord. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, hey, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on, all over the world.
Lan korkuttun beni ya.
Vay Ali, yaşıyor musun sen ya?
Ne haber ya?
İyidir ya, senden?
Vallahi ben bomba gibiyim.
Neden bomba gibisin?
Moruk bugün cumartesi falan party time falan. Moruk sen de gel ya.
Party time'a doğru olmaz ya.
Disco falan takılırız, kızlar falan. Moruk neden?
Bu acı günümde eğlenmek iyi olmaz.
Neden hayırdır, ne oldu?
Şehit verdik ya. Bilmiyor musun?
Bilmiyordum ya.
Şehit verdik.
Moruk hadi gel sen benimle.
Yok ya. Analar ağlarken, babalar feryat ederken benim burada eğlenmem doğru olmaz. Dua etmek varken eğlenmek.
Ya akraba falan değilse moruk problem değil normalde ya.
Yine de sonuçta aynı kanı taşıyoruz, aynı vatanın torunlarıyız, aynı ataların torunlarıyız. Onların sayesinde rahat yaşıyoruz. Onlar olmasa
Doğru diyorsun ya. Tamam o zaman ya.
gel teraviye gidelim, namaz kılak, dua edek.
Bugün mü?
Akşama doğru gidelim.
Sen bilirsin ya. Seni satmayayım. Hem camiye gidelim. Isınırız belki.
Oruçlu musun?
Oruçlu değilim de ya zaman falan bulamıyorum. O zaten işim falan var ya.
İftarı beraber yeriz, öyle yaparız diyecektim de. O zaman iftardan sonra buluşuruz, ben seni ararım.
Tamam ya öyle yapak.
İftardan sonra yaparız.
Tamam. Sen de.
Allah'a emanet ol.
Sen.